Merhaba arkadaşlar, ben Rahan Akın. Bu defa farklı bir şey denemek istedim. Bu bildiğiniz podcastlerden biraz farklı olacak. Bugün spesifik bir konudan söz etmeyeceğim veya size bir hikaye anlatmayacağım. Bugün kendi yazdığım bir hikayeyi birlikte yaşayacağız. Ee, sanki bir televizyon dizisini birlikte izler gibi ya da eski günlerdeki radyo tiyatroları gibi bir deneyim. O yüzden eğer araba kullanmıyorsanız veya dikkatinizi vermeniz gereken bir iş yapmıyorsanız sizden bir ricam var. Durun. Mümkünse arkanıza yaslanın ve gözlerinizi kapatın. Dışarıdaki dünyanın sesleri yavaşça uzaklaşsın. Sadece benim sesime odaklanın. Çünkü şu andan itibaren bu hikayenin kahramanı bir başkası değil, bu hikayenin kahramanı sizsiniz. Hayal edin, şu an İstanbul'dasınız. Aylardan Kasım. Gökyüzü ağır, kurşuni bir battaniye gibi şehrin üzerine çökmüş, durmak bilmeyen, ince ve buz gibi bir yağmur yağıyor. Siz o yağmurun tam ortasındasınız. Kadıköy trafiğinde, eski bir motosikletin üzerinde, motorlu kuryesiniz. on iki saattir yollardasınız. Omuzlarınızdaki o incecik yağmurluk saatler önce pes etmiş, soğuk kemiklerinize kadar işliyor. Kaskınızın vizörü buğulanmış, sildiğiniz her seferde daha da bulanıklaşıyor. Tek gördüğünüz önünüzdeki arabaların kırmızı fren lambaları ve egzoz dumanları. Elleriniz, ellerinizi hissetmiyorsunuz. Gidonu tutan, sanki size ait olmayan donmuş birer pençe gibiler. Tek isteğiniz var: eve gitmek. Nihayet son paketi de teslim edip rıhtıma yakın o ara sokağa giriyorsunuz. Sizin sokağınız. Apartmanların birbirine yaslanıp güneşi unuttuğu o sokağa. Motoru kaldırıma kilitleyip o paslı demir kapıdan içeri giriyorsunuz. Ee, eviniz bodrum katında tek odalı bir apartman dairesi. Merdivenlerden inerken burnunuza o tanıdık koku geliyor. Toprak, rutubet ve çözülmemiş bir yalnızlık kokusu. Anahtarı çevirip içeri giriyorsunuz. Dediğim gibi tek odalı küçük bir yer burası. Işığı açtığınızda sarı, cılız bir ışık odayı zorlukla aydınlatıyor. Duvarların dipleri kabarmış. Islak montunuzu çıkarıp yere atıyorsunuz. Tek bir hareketiniz bile yok, bitkin hissediyorsunuz. Sadece yatağa çöküp o soğuk duvarın dibine kıvrılıyorsunuz.
Tam gözleriniz kapanmak üzereyken kapı çalıyor. İrkilerek doğruluyorsunuz. Bu saatte bu kapıyı, sizin kapınızı kim çalar ki? Polis mi? Ev sahibi mi? Korkuyla kapıya yaklaşıp o titrek sesinizle kim o diyorsunuz. Dışarıdan bu sokağa ait olmayan net ve güçlü bir ses cevap veriyor. Sizinle konuşmamız gerekiyor efendim. Lütfen kapıyı açın. Önemli. Kapıyı aralıyorsunuz ve o an iki farklı evrenin çarpışmasını izliyorsunuz. Çünkü karşınızda yağmurdan tek bir damla bile etkilenmemiş, kusursuz kesim siyah takım elbiseli üç kişi duruyor. Biri kadın, ikisi erkek. Ayakkabıları o kadar parlak ki koridorun o cılız ışığını yansıtıyor. Onlar sizin rutubetli koridorunuza değil, siz onların steril dünyasına bakıyorsunuz sanki. Kadın elindeki tablete bakmadan doğrudan gözlerinizin içine bakarak adınızı söylüyor. Efendim, bizimle gelmeniz gerekiyor. Hayatınızla ilgili bir konu. Düşünüyorsunuz. Kaybedecek neyiniz var ki? Neler olduğunu bile anlamadan peşlerine takılıyorsunuz. Sokağın köşesinde camları tamamen siyah, ne marka olduğunu bile bilmediğiniz lüks bir araç bekliyor. Kapı açılıyor. İçerisi sıcak, sessiz ve sanki yeni döşenmiş deri kokuyor. Kapı kapandığı an İstanbul'un tüm kaosu, yağmurun sesi, her şey dışarıda kalıyor. Araç sizi Atatürk Havalimanı'nın özel jetler terminaline götürüyor. Merdivenleri aydınlatılmış devasa beyaz bir jetin önünde duruyorsunuz. Jetin içinde sizi maun bir masanın başında bekleyen, altmışlarında gümüş saçlı şık bir kadın karşılıyor. Size gülümsemiyor. Sadece ciddiyetle yer gösteriyor. Lütfen oturun diyor. Sesi yılların verdiği birikim ve otoriteyle dolu. Ben Catherine, holdingin baş avukatıyım ve yönetim kurulundan sorumluyum. Direkt konuya gireceğim, size bir haber vermemiz gerekiyor. Uzun yıllar önce Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmiş, hiç tanışmadığınız bir büyük dedeniz var. Uzun ve iyi bir hayatı olmuş, fakat vefat ettikten sonra bıraktığı vasiyetin tam yüz elli yıl sonra açılmasını emretmiş. O zamana kadar şirketini ve sahip olduğu her şeyi yönetim kurulu idare etmiş, ta ki bugüne kadar. Donup kalıyorsunuz. Dede mi? Benim kimsem yok ki. Ben, ben yetiştirme yurdunda büyüdüm.
Avukat başını yavaşça sallıyor. Biliyoruz. Sizi bulmamız bu yüzden uzun sürdü. Merhum tüm ailesini bir kazada kaybetmiş, hayattaki tek kan bağı sizsiniz. Derin bir nefes alıyor. Önündeki dosyayı size doğru itiyor. Ve size diyor, kelimelerin üzerine basarak, kurucusu olduğu küresel şirketi, tüm iştiraklerini ve kişisel servetini bırakıyor, tam bir trilyon dolar. Yutkunuyorsunuz. Ne? Kaç dolar? Nasıl yani, anlayamıyorum. Avukat gözlerini sizden ayırmıyor. Oradasınız, o deri koltukta. Az önce duyduğunuz rakamın, o bir trilyon doların ağırlığıyla eziliyorsunuz. Tüm bunlar beyninizin içinde bir yankı gibi dönüp duruyor. Avukata bakıyorsunuz. O sakin, gümüş saçlı kadına anlamıyorum diye fısıldıyorsunuz. Neden yüz elli yıl? Neden yüz elli yıl bekledi ki bu para? Bunca zaman neredeydi? İşte o an avukatın profesyonel gülümsemesi siliniyor. Yüzüne adeta tarihi bir ağırlık çöküyor. Önündeki modern tableti kapatıyor ve yanındaki kilitli, eski moda bir evrak çantasından kadife kaplı bir kutu çıkarıyor. Bu, diyor, sadece bir miras değil, bu bir sonuç. Lütfen merhumun, yani büyük dedeniz Jonathan Sterling'in hikayesini bilmek zorundasınız. Avukat kutuyu açıyor. İçinde tek bir parça, sararmış bir kağıt ve eski, sepya tonlu bir fotoğraf var. Fotoğraftaki adamın gözleri size buz gibi bakıyor. Güçlü, acımasız ve yaralı. Dedeniz diye başlıyor avukat. Sesi alçalmış, neredeyse bir itirafta bulunur gibi. bin sekiz yüz yetmişlerde Amerika'ya geldiğinde sıfırdan fazlasıydı. Eksideydi. Ama o bir dahiydi. Ve tek başına bir imparatorluk kurdu. Ama o imparatorluk rakiplerinin hedefi oldu. Siz dosyayı incelerken ben her şeyi baştan anlatayım. Büyük dedeniz diyor avukat ve devam ediyor. Sıradan bir zengin değildi. O bir vizyoner ama aynı zamanda derin yaraları olan bir adamdı. Amerika'ya göçtükten sonra ailesini trajik bir şekilde kaybetmiş ama bu bir kaza değilmiş. Büyük dedeniz dönemin diğer robber baronları ile acımasız bir rekabet içindeymiş. Bir zaman sonra onunla baş edemeyen rakipleri onu bitirmek için bir sabotaj düzenlemişler. Çıkarılan yangınla önceden kilitledikleri binada karısını ve bilinen tüm çocuklarını öldürmüşler ve kaza süsü vermişler. Dedeniz o gün bir yemin etmişti. Sadece zengin olmayacak, sadece intikam almayacak. O, rakiplerinin ve hatta hükümetlerin bile diz çökeceği tartışılamaz bir güç inşa edecekti.
Kendi zamanındaki paranın, ki bu para milyon dolarlardı, bunu yapmaya yetmeyeceğini biliyordu. Onun, devletleri satın alabilecek bir güce ihtiyacı vardı. Servetini, zamanın ve bileşik faizin gücünü kullanarak bir kuluçkaya yatırdı. Kurduğu şirketin yönetim kuruluna tek bir emir verdi. Büyütün! Ne pahasına olursa olsun bu serveti büyütün. yüz elli yıl boyunca bu servete dokunulmayacak. O, bir silahtır. Ve o silah, bir gün ancak benim kanımdan olan son kişi tarafından ateşlenecek. O, servetinin zaman tarafından korunmasını ve sıradan insanların açgözlülüğünden uzak bir şekilde devleşmesini istedi. Elindeki dosyayı karıştırırken bir an duraksıyorsun ve söze giriyorsun. Ama tüm ailesi yangında öldü dedin. Avukat elini kaldırarak sözünü kesti ve konuşmaya devam etti. Jonathan'ın tüm ailesinin o sabotajda öldüğü sanılıyordu. Ama yanılıyorlardı. Büyük dedenizin, bu trajediden yıllar önce, henüz Osmanlı İmparatorluğu topraklarındayken reddettiği, mirastan men ettiği bir oğlu vardı. Büyük oğlu, babasının acımasız kapitalizmini reddeden idealist biriydi. Dedeniz, bu zayıf olduğunu düşündüğü oğlunu bir metelik bile vermeden, ata topraklarında bırakarak, onu terk edip tüm ailesini de yanına alarak Amerika'ya gitti ve ona benim dünyamda sana yer yok dedi. Büyük oğlu İstanbul'da kaldı. Soyadını değiştirdi ve yoksulluk içinde bir hayat kurdu. Ailesine Amerika'daki o zalim adamdan asla bahsetmedi. Ondan ve sahip olduğu servetten tiksiniyordu. Bu oğlun soyu, yani sizin soyunuz, kuşaklar boyu İstanbul'da yoksulluk içinde yaşadı. Zengin akrabalarının varlığından tamamen habersizdiler. Hikayenin kahramanı siz bu yoksul ailenin son ferdisiniz. Babanız bir inşaat işçisiydi ve anneniz tekstil işçisiydi. Siz dört beş yaşındayken basit ama trajik şekilde zehirlenme sonucu öldüler. Ve siz kimsesiz kaldınız. Başka kimsesi olmayan küçük bir çocuk olarak devlet sizi alıp yetiştirme yurduna yerleştirdi. Donmuş bir şekilde gözleriniz dolu dolu olmuş bu kadının anlattığı çılgınca şeyleri dinliyorsunuz ve kadın anlatmaya devam ediyor. Siz efendim, sadece zengin bir dedenin mirasçısı değilsiniz. Siz, bizzat o servetin kurucusu tarafından yüz elli yıl önce reddedilmiş, yoksulluğa mahkum edilmiş kan bağının son temsilcisisiniz.
Şimdi elimde tuttuğum bu kağıt bir vasiyet, sıradan bir miras belgesi değil. Bu, bir manifesto ve bir görev emridir. Artık okumaya hazır olduğunuzu düşünüyorum, buyurun. Diyerek elindeki mühürlü eski parşömen kağıdı size uzattı. Kağıdı aldınız, mumla vurulmuş mührü kaldırıp açtınız ve okumaya başladınız. Benim asla tanıyamayacağım varisim. Eğer bu satırları okuyorsan planım işe yaramış demektir. Dünya, benim zamanımın acımasızlığından kurtulup daha farklı acımasızlıkların eline düşmüştür muhakkak. Ama servetim senin için kuvvet olacak. Ben bu gücü konfor için inşa etmedim. Ben bu gücü masayı devirmek için inşa ettim. Benim zamanımda küçük adamlar büyük gölgeler yaratarak ailemi benden aldılar. Yemin ettim ki benim kanımdan bir daha hiç kimse küçük olmayacak. Bir daha hiç kimse güçsüz olduğu için kaybetmeyecek. Bekledim. Çünkü paranın açgözlülükten ve siyasetten arınması, adeta bir doğa gücüne dönüşmesi için zamana ihtiyacı vardı. Yönetim kurulum bu motoru çalışır halde tuttu. Bu para ve sahip olduğum her şey artık senin. Onu istediğin gibi harca, tüket, keyfini çıkar. Yılların acısını çıkar. Ama şunu bil, bu servet bir hediye değil, bir silahtır. Ve onunla ne yapacağın benim intikam planımın son perdesidir. Benim öfkem kişilere karşı değil, bunu anlamanı istiyorum. Ailemi elimden alanların kurduğu düzeni mi koruyacaksın yoksa yeni bir düzen mi kuracaksın? Karar senin. Ve son olarak, oğlumu hep çok sevdim. Onu zayıf olarak gördüğüm için arkamda bıraktım. Ama o zayıf değildi. Onun torunu olarak veya torunlarından biri olarak onu bilmeni ve beni affetmeni istiyorum. Sevgilerimle büyük büyük deden Jonathan Aslan Sterling. Düşünüyorsunuz. Ne dramatik ironi. Sizin bodrum katta çektiğiniz sefaletin sebebi aslında size bu trilyon doları bırakan adamın verdiği bir karardı. Miras sadece zengin ol keyfine bak değil, miras zengin ol ve intikamımı al veya zengin ol ve dünyayı değiştir gibi bir görevle geliyor. Bu artık sadece fakirlikten kurtulma değil, aynı zamanda yüz elli yıllık bir lanetten, ailenizin üzerine sinmiş o yoksulluk kaderinden kurtulma çabası haline geliyor. Bu düşüncelere dalmışken kağıdı masaya bırakıyorsunuz ve avukat kağıdı katlayıp çantaya koyuyor, jetin motorları çalışmaya başlıyor. Siz o an şunu düşünüyorsunuz. Eğer tüm bunlar doğruysa siz piyango kazanmadınız. Siz yüz elli yıllık bir planın, öfke ve kederle dolu bir adamın son hamlesi, onun yeryüzündeki kılıcı olarak seçildiniz. Ve o bodrum katındaki tüm yalnızlığınız, tüm sefaletiniz.
Aslında bu an için o dede tarafından planlanmamış olsa da kullanılmış bir eğitim süreciydi. Şimdi soru şu, bu bilgiyle, bu korkunç güçle Newyork'a indiğinizde ilk yapacağınız şey ne olacak? Tekrar zaman duruyor. Ne yaparsanız yapın, trilyon kelimesi beyninizde bir anlam ifade etmiyor. Olmuyor bir türlü. Bir şeyler oturmuyor. Kendinize geliyorsunuz, hipnozdan uyanmış gibi bir şaka, bir tuzak arıyorsunuz. Önce sinirleriniz bozuluyor. Kısık bir sesle gülmeye başlıyorsunuz. Dalga mı geçiyorsunuz, bu bir kamera şakası mı, böbreğimi falan mı alacaksınız? Nedir bu? Avukat istifini hiç bozmuyor. Siz beni dinlemiyor musunuz? Bu hayatınızdaki en gerçek an diyor. Hala idrak edemiyorsunuz. Aklınıza geçen gün internette gördüğünüz o ev geliyor. Peki, diyorsunuz titreyerek. Şey, eğer dediklerin doğruysa yaşadığım binada bir daire var. Ara kat, güneş alıyor, yüz metrekare filan olmalı. O daireyi alabilir miyiz bu parayla? Avukatın yüzünden o an ilk defa hüzünlü bir tebessüm geçiyor. Efendim, diyor nazikçe, bu parayla o daireyi elbette alabilirsiniz. O dairenin bulunduğu apartmanı da alabilirsiniz. O apartmanın bulunduğu mahalleyi, hatta dilerseniz yaşadığınız semtin tamamını nakit olarak satın alabilirsiniz. Hem de hemen. İşte o an yer ayağınızın altından kayıyor. Bu bir şaka değil. Şimdi ne olacak diye fısıldıyorsunuz. Şimdi, diyor avukat, imparatorluğunuzun merkezini, Newyork'taki yönetim kurulunu görmeye gidiyoruz. Jet kalkış için hazır. Pratik bir sorun aklınıza takılıyor. Avukata dönüyorsunuz. Sesinizde bu rüyanın bitmesinden duyduğunuz bir panik var. Nasıl olacak diyorsunuz. Ben, ben sizi anlamıyorum. Benim pasaportum bile yok. Hiç yurt dışına çıkmadım ki. Beni bu kapıdan bile çıkarmazlar. Avukat, o sakin, gümüş saçlı kadın size bir an bakar. Paniklemenizin bitmesini bekler, sakinleşmenizi izler. Sonra o an hayatınız boyunca unutamayacağınız, hafif acıyan, hafif de eğlenen bir tebessümle gülümser. Sizin sıradan kurallara ihtiyacınız yok efendim hele. Yan tarafta sessizce duran, takım elbiseli, diğer kadına asistanlardan biri başıyla bir işaret verir. Kadın elindeki ince, şık, teknolojik bir çantayı açar. Biz, der avukat, sizin kapınızı çalmadan günler önce sizinle ilgili her şeyi zaten çözmüştük. Asistan çantadan yeni, gıcır gıcır koyu kırmızı bir Türk pasaportu çıkarır ve masanın üzerine kaydırır. Dona kalırsınız, kapağı açarsınız.
Sizin adınız, sizin fotoğrafınız. Bu, bu nasıl olur? Benden fotoğraf bile almadınız. Asistan cevaplar, o net, duygusuz sesle. Efendim, bodrum katınızdaki kapı çerçevesine yerleştirdiğimiz mikro tarayıcı, retina ve biyometrik yüz verilerinizi almıştı. Bu veriler doğrudan Ankara'daki Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ndeki sunuculara işlendi. Pasaportunuz, biz sizi aracınıza bindirdiğimizde çoktan basılmıştı. Avukat devam eder. Özel jet terminalindeki pasaport polisi şube müdürü az önce buradaydı. Pasaportunuzu bizzat kendisi getirdi. Sistemden çıkış damganızı vurdu ve size iyi yolculuklar diledi. Kendisi şu an yandaki odada kahvesini içiyor. Şok içinde pasaporta bakarken aklınıza ikinci ve daha büyük bir sorun gelir. Vize almam gerekmez mi? Aylar sürer. Avukatın yüzündeki gülümseme daha da genişler. Bu, onun için bir satranç oyunu gibidir. Masadaki uydu telefonunu kaldırır, tek bir tuşa basar, telefon çalar ve anında açılır. Sayın Bakan, varisi aldık. Avukat telefonu size doğru uzatır. Hoparlörden güçlü, Amerikalı bir aksan duyulur. Ben, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı, kontrol ettiğiniz ekonomik gücün büyüklüğü sebebiyle yönetim kurulunuzun özel talebi üzerine size az önce ulusal çıkar gerekçesiyle vize muafiyeti, National Interest Waiver ve O bir olağanüstü yetenek vizesi tanımlanmıştır. Sisteme işlendi. Ülkemize hoş geldiniz. Ekibimiz sizi Newyork'ta bekliyor. Telefon kapanır. Avukat arkasına yaslanır. Gördüğünüz gibi efendim der. Mesele pasaportun olup olmaması değildi. Mesele sizin adınızın o pasaportu gereksiz kılıp kılmadığıydı. Sizin adınız artık bir pasaporttan daha güçlü bir belgedir. Ve o an anlarsınız. Bu insanlar sadece parayı yönetmiyorlardı. Onlar zamanı, bürokrasiyi ve hatta hükümetleri yönetiyorlardı. Avukat kaptana döner. Kaptan, çıkış onayımız tamamlandı, kalkabiliriz. Siz, elinizde daha bir saat önce var olmayan o pasaportla hayatınızda ilk kez bir ülkenin sınırlarını değil, kendi kaderinizin sınırlarını aşıyorsunuz. Kuralların üzerinde olmak. Bu his paradan daha baş döndürücü. Jet havalanırken yanı başınızdaki asistan size bir tablet uzatıyor. Bunlar kişisel harcamalarınız için oluşturulmuş öncelikli hesaplarınız. İçlerinde sembolik bir başlangıç miktarı var. Uygulamaya tıklıyorsunuz. Ee, hesap bakiyesi iki yüz elli milyon dolar.
Ve altında küçük bir not: haftalık acil durum fonu. Peki siz o anda ne yapardınız? Aklınıza ilk gelen şey ne olurdu? Sizin aklınıza ne Newyork geliyor, ne de İsviçre bankaları. Aklınıza ruhunuzun yaralandığı, kalbinizin ait olduğu o şehir geliyor: İstanbul. Avukata dönüyorsunuz. Ben bir şeyler almak istiyorum. Avukat gülümsüyor. Emrinizdeyiz. Dünya artık sizin kişisel katalogunuz. Tabletten, yıllarca önünden geçerken iç çekerek baktığınız o boğaza nazır yalıları buluyorsunuz. Bebek'te kendi iskelesi olan on iki odalı tarihi bir yalı, fiyatı yüz elli milyon dolar. Yalıyı işaret ediyorsunuz. Asistan siz daha bir şey demeden artık sizindir efendim. Tapu işlemleri ekibimiz tarafından tamamlanacak diyor. Bu, bu bir sarhoşluk anı. Hemen Türkiye'deki en pahalı otomobil galerilerinin web sitelerine giriyorsunuz. Bir Rolls-Royce Phantom, bir Ferrari sekiz yüz on iki Superfast, bir de zırhlı Mercedes Maybach. Hepsini sanki bir bilgisayar oyununda alışveriş yapar gibi işaretliyorsunuz. Milyonlarca doları dakikalar içinde harcıyorsunuz. Jet Newyork'a iner. Ertesi sabah gökdelenin en üst katında, devasa bir toplantı odasında size projeleri, yatırım planlarını anlatan düzinelerce yöneticiyle tanışırsınız. Ama sizin aklınızda tek bir şey vardır: Yılların acısını çıkarmak. Toplantının sonunda size ilk icraatınız ne olacak diye sorduklarında kararlı bir sesle cevap verirsiniz. Ben İstanbul'a geri dönüyorum. Ertesi gün kendinizi yine aynı özel jette ama bu kez ters yöne giderken bulursunuz. İstanbul'a indiğinizde sizi dün satın aldığınız o Rolls Royce'un şoförü karşılar. Kapınızı açarken "Hoş geldiniz efendim" der. Bu iki kelime size milyon dolarlık alışverişlerden daha fazla keyif verir. Araç yeni yalınıza doğru ilerlerken şoföre o talimatı verirsiniz. Önce Bağdat Caddesi'ne gidelim. En lüks mağazanın önünde arabadan inersiniz. Hani bir keresinde vitrindeki kabanın fiyatını sormak için girdiğinizde güvenlik görevlisinin size ne bakmıştınız diye sorup içeri almak istemediği o mağaza. İçeri girersiniz. Mağaza müdürü sizi tanır. Çünkü haberiniz daha arabanız yanaşırken sizden önce gelmiştir. Önünüzde eğilir. O kabana gidersiniz. Bundan dersiniz. Tüm renklerinden. Bedenime uygun olanları adresime gönderin.
Sonra bir zamanlar sadece kahvesini içmek için bile giremediğiniz o lüks restorana gidersiniz. Kapıdaki görevli sizi görünce neredeyse reverans yapar. Efendim, şeref verdiniz. Ona bakarsınız. Yüzünü hatırlarsınız. O, sizi bir kış akşamı yerimiz yok diye içeri almayan adamdır. Restoranı kapatın dersiniz. Bu akşam sadece ben yemek yiyeceğim. Adamın yüzündeki paniği izlersiniz ve o an anlarsınız. Bu ihtiyaçla ilgili değil. Bu bir zamanlar insan yerine konulmadığınız yerlerde şimdi tüm kuralları sizin koyduğunuzu görme arzusudur. Bu paranın satın aldığı en tatlı, en tehlikeli şeydir. Saygı değil, itaat. Peki siz olsanız, yıllarca hor görüldükten, görünmez olduktan sonra bu sınırsız itaatin tadını sonuna kadar çıkarır mıydınız? Yoksa bu durum bir noktadan sonra midenizi mi bulandırırdı? O akşam devasa yalınızın boğaza bakan salonunda tek başınıza oturuyorsunuz. Etrafınız açılmamış alışveriş paketleriyle dolu. Her şeye sahipsiniz. İstediğiniz her şeye. Ama içinizde o tanıdık boşluk hissi, o bodrum katındaki boşluğun aynısı hala orada duruyordur. Sizce neden? O kadar şeye sahip olmak neden o boşluğu bir milim bile doldurmadı? Ve tam o anda aklınıza bir fikir gelir. Şoförü çağırırsınız. Beni dersiniz, beni Kadıköy rıhtıma götür. Şoför şaşırır ama itiraz etmez. O zırhlı lüks araç, İstanbul'un arka sokaklarına, bir zamanlar sizin evim dediğiniz o rutubetli bodrum katının bulunduğu sokağa doğru yola çıkar. Sokağın başında durursunuz. Arabadan inersiniz. Pahalı ayakkabılarınız o kırık kaldırım taşlarına basar. Sanki yıllar önce ayrılmışsınız gibi bir his vardır ama henüz bir hafta bile olmamıştır. Eski apartmanınızın o paslı demir kapısının önündesiniz. Elinizi o soğuk metal tokmağa uzatırsınız. Peki o kapıyı açar mısınız? İçeri girmeye cesaret edebilir misiniz? O eski siz ile karşılaşmaya, yeniden ama daha sağlam şekilde başlamaya hazır mısınız? Ve daha önemlisi, bir trilyon dolar o kapının ardındaki rutubet kokusunu hafızanızdan silebilir mi? Bu soruların cevabını ve hikayenin devamını bir sonraki bölümde birlikte keşfedelim mi? Lütfen yorumlarda yaz. Şimdilik gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Gün ölürsün, dünya kadar malın yarim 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 olsa ne fayda, söyleyen dillerin hey söylemez oldu. Bülbül gibi dilin dilin olsa ne fayda, olsa ne fayda.